Sen onur uydun Türkiye'nin şimdiki gençler senin neferin yıkılmaz kalsaydı derdim. Sen hiç ölmedin hala korkusu olsun zalimlerin. Korkular kalanlar komplolara destekliyor seni işçiler, memurlar. Hep bana ölsen eyvallah. Ben böyle gün görmedim. Ay gördüm Allah. Ay gördüm Allah. Ay gördüm Allah. Biveso kırmançki. Seda to, söz müzik Hüseyin Ayrılmaz. Seda to gosê mi ra nêsona, aqil serê mi ra veçîyo, bara dîna mi ra seyko, uy uy uy. Ereyê to kula girano, biveso, ah biveso, to rê daha biveso. Biveso şeker tezel, ma rê mi şîya, uy uy uy. Xizir kedor yine nêverde. Şino sonî esto hemate, rayê mi rê bûya darî, sere dergî. Ama verdo rê, vuy vuy vuy. Çimê mi ona sona, vana çêvara. Çêvara lona, vana çêvara, biveso, ah biveso. To rê dîna bivesîyo, seker tezel ma rê şîya ama vuy vuy vuy. Xizir her do kîne nêverdo. Ere serdo. Zazaki, söz Kemer Söylemez, müzik Ferhat Tunç. Ere serdo, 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 çênê de çêne serdo, zure ve çerî, zure to ve çeverî, sarê mi hencîro, zerrê mi verdo, ere germo, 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 çêne germena amnonî, eskê to mi vesneno, nê kalîye de keyno domanî. Ere derdê, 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 melema mi derdê van, na waxtî çêne vestene to girana, yeme çîne konak û taxtî. Ere vaze, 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 çêlê mi hor ho ser vaze. Hesê to kiravin tu û tolye, pîr nêkene gezere goze. Ere serdo, serdo, serdo. Ere serdo, derdo, derdo. Ere serdo, serdo. Ne demiş, ne demeli şimdi Çiğdem Bey'in sırkmış. Göğe mi dokunmalı ucundan filizin? Öyleyse de dar camlarda koştuğumu düşün. Beni burada ortaya da bir serin derenin kıyısında Öyleyse ay gününe bir kadın gibi sarkıyor kendinize. Göğsüme gömdüğüm titremeyi düşün. Bir çocuğu düşün, onun kavradıkça derinleşen şarkısını. Vay, acemi öpüşlerden gövdeme dolaşan acımtırak haz, telaş, kıvranış, hırçınlık seli. Ya görevin neri, görevin senin? Oynaşmak değil mi içimdeki savaşmak duygusuyla? Ve benim nevresimim kararmışsa kirden, rutubetten, sarhoşsam gülümseyişler, ağlayışlardan ve üstüme yağan aydınlık villaları senden gelen ışığıyla koruyorsam, ne demeli huysuz bir acemi tayın, atın, küheylanın dolaştığı perçemlerdeki hız. Vay gövdeme dolaşan acımtırak haz, telaş, kıvrınış, hırçınlık seli. Ya görevin ne senin, görevin oynaşmak değil mi içimdeki savaşmak duygusuyla ve benim nevresimim kararmışsa kirden, rutubetten, sarhoşsam gülümseyişler, ağlayışlardan. Ey bir romanın olur olmaz yerinde başlayan fısıltı. Ey bir romanın olur olmaz yerinde başlayan fısıltı. Kalbimi çevreleyen sevda gözeneği, telaş, kıvrınış, hırçınlık seti. Ya görevin ne, görevin senin? Oynaşmak değil mi içimdeki savaşmak duygusuyla?